AİFA, Rotary Kısa Film Atölyelerine ev sahipliği yapıyor. Etkinlikte geleceğin sinemacıları, belgesel yönetmeni Hasan Özgen, senarist yönetmen Hakan Ünal ve senarist Kadir Bozkurt ile İletişim Fakültesi'nde buluştu. Senarist Kadir Bozkurt, İletişim Fakültesi öğrencilerine tecrübelerini aktardı.
Kendi içinde bir bütün gerçekse buradaki gerçeklikte sıkıntı yoktur.
Bozkurt, iyi bir senaryo için samimiyetin çok önemli olduğunu vurguladı.
Senaryo yazarken benim tek kıstasım vardır. Bütün bu anlattıklarım dışında o da samimiyet. Yazdığını samimi yazacaksın. Samimiyetle yazacaksın. Samimiyetle yazılan şeyler gerçekten iyi işler oluyor.
Senarist yönetmen Hakan Ünal, öğrencilerin sorularını cevapladı.
Şimdi hazırlık aşamasında. Aynen, bitti film çekimleri. Üç gün sürmüştü.
Yurt dışı deneyimi de olan Ünal, ileride bu işi yurt dışında yapmak isteyen öğrenciler için önemli uyarılarda bulundu.
Bu işi yurt dışında yapmayı düşünen arkadaşlarda ilk önce mutlaka yabancı dil her zaman e, bir bariyer. E, onu mutlaka bir halletmeleri gerekiyor. Bir ikincisi e, yurt dışında e, en fazla e, yönetmen, yapımcı, senarist ve oyuncuların e, birleştiği yerler hep film festivalleridir. Film festivallerine ne kadar çok katılırsanız o kadar çevreniz çoğalır ve oralarda insanlarla tanışırsınız. E, belki onların bulunduğu bir e, organizasyona ya da bir filme dahil olabilirsiniz.
Belgesel yönetmeni Hasan Özgen, henüz gösterime girmemiş olan filmini izletti, öğrencilerin yorumlarını aldı.
Anadolu'yu yurt edinen Türkler bu taş mektuplarla ilgili neler düşündüler acaba? Herhalde büyük olasılıkla bizler Anadolu'ya uzun bir yolculukla geldik.
Böyle belgesellerde müzik çok etkili. Müzikte de Türk sanat e, musikisinden çıkmayıp yeniliğe açılan bir müzik kullansa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Özgen, şiirlerden aldığı ilhamı belgesellerine yansıttığının altını çizdi.
Klasik belgesel metinlerinde genellikle şiirsel bir dil kullanırım. Çünkü belgeselde e, geleneksel kültürün izlerini de kullanmayı seviyorum. Kendimi masal anlatıcısı olarak görürüm. Anlatıcı olarak görürüm ama masalla da bağını kurarım. Çünkü masal anlatımı bizim geleneksel kültürümüzde çok ciddi bir şeydir. Ben çocukluğumda yaşadım. Şiir de öyle bir şeydir. Yani bizim sözlü kültürümüzün çok önemli parçası şiire aittir.
Kısa film atölyeleri üç Mart Perşembe günü sektörün önde gelen isimlerini öğrencilerle buluşturmaya devam edecek.